Gerçekten önemli olan gözlerimizle görmediğimiz şeyleri görmektir. Ünlü yazar Trio gözlerle görülmeyen şeyler derken neyden bahsediyor? Bilinmez bir güçten, varlıktan mı bahsediyor ya da gözle görülmeyecek küçüklükte mikroorganizmalardan mı? Hayır. Trio bu sözünde hayal kurmaktan bahsediyor. Apple'ın kurucusu Steve Jobs, dünyayı kökten değiştirecek ürünler yaratmayı hayal ederek başardı. Leonardo da Vinci, Mona Lisa'yı resmetmeden önce tüm detayları zihninde planladı. Harry Potter'in serisinin yaratıcısı J K Rowling, büyücüler evreninin zihninde canlandırıp detaylandırarak dünyanın en çok satan yazarlarından biri haline geldi. Tüm bu örnekler sadece zihinde ufak bir canlandırmayla başladı ve gerçeğe dönüştü. Evet, önemli olan gözlerimizle görmediğimiz şeyleri görmek. Gelin başarılı bilim insanlarının, sanatçıların, iş adamlarının sırrı olan o yöntemden bahsedelim. Eski bir NASA araştırmacısı ve Kaliforniya Berkeley'de Uygulamalı Bilimler Enstitüsü Başkanı olan Doktor Charles Garfield yaptığı araştırmada dünya sıralamasına girmiş bir atletizm takımını dört gruba ayırmıştır. Birinci grup kendilerine verilen sürenin tamamını eğitimle geçirir. İkinci grup ise süresinin yüzde yetmiş beşini eğitimle ve kalan yüzde yirmi beşlik zamanı ise ulaşmak istedikleri başarıyı zihinlerinde canlandırarak imajinasyon çalışması yapmışlardır. Üçüncü grup ise süresini ikiye bölerek eşit sürelerde eğitim ve imajinasyon yapar. Dördüncü ve son grup ise verilen sürenin yüzde yetmiş beşini imajinasyon çalışmasıyla değerlendirir. Sadece yüzde yirmi beşlik süreyi eğitim harcar. Sonuç ne oldu dersiniz? Dördüncü grup New York'taki bin dokuz yüz seksen kış olimpiyatlarında yapılan uygulamada en büyük başarıyı elde etti. Bunu sırasıyla üçüncü, ikinci ve birinci gruplar izledi. Yani başarıyı belirleyen eğitim oranının değişmesi değil, imajinasyon oldu. Hiç imajinasyon yapmamış birinci grup başarı sıralamasında sonuncu sırada yer aldı. Peki tam olarak nedir bu imajinasyon? İmajinasyon ya da diğer bir adıyla imgeleme, sporcuların, sanatçıların, mucitlerin başarısının anahtarı olabilir mi? Resmetmek, canlandırmak, bir anı zihinde oluşturmak anlamına gelen imajinasyon kelimesi Latince'ye dayanır. Resim, görüntü anlamına gelen imago kelimesinden türemiştir. İmajinasyonun temel prensibi yaşanmamış bir durumu zihinde canlandırarak gerçek hayatta herhangi bir hedefte başarıya ulaşmaktır. Ancak tabii ki her düşündüğümüzü anında gerçekleştiremeyiz. Doğru tekniklerle imajinasyon çalışması yapılırsa başarıya ulaştığı bilinen birçok örnek bulunuyor.
Bir tiyatro gösterisinden önce her ayrıntı kusursuzca planlanır ve defalarca prova yapılır. Tekrar tekrar yapılan provalar sonucunda oyun gösterime girer. Ya da bir banka soyguncusu her ayrıntısını düşünmeden soygunu gerçekleştirmez. Hatta mahkemelerde katillere cinayeti tasarlayıp tasarlamadığı sorulur. Eğer katil cinayetini tasarladıysa, yani daha önceden planlayıp zihninde canlandırdıysa alacağı ceza artır. Peki zihnimizde canlandırdığımız bir şey nasıl olur da bizi gerçek hayatta başarıya götürür? Yapabilirler. Çünkü yapabileceklerini düşünüyorlar. Milattan önce yaşamış ünlü Romalı şair Publius Vergilius Maro, imajinasyonun temel prensibini binlerce yıl önce bu şekilde anlatmış. Zihin, hayal ile gerçek arasındaki ayrımı yapamaz. Düşündüğün şeyi ya da yaşadığın şeyi de gerçek olarak algılar. İmajinasyon da tam olarak bu açıktan faydalanarak çalışır. Picasso, hayal ettiğimiz her şey gerçektir der. Unutma, her büyük icat ve başarı önce sadece bir hayal olarak başladı. İmajinasyon çalışmalarının sırrı ise tekrar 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 etmek ve asla bırakmamaktır. İstediğin bir hedefi gerçekleştirmek için her gün zaman ayırarak canlandırma çalışmasını yapmalısın. Bu çalışmalara bırakmadığın, devam ettiğin sürece bir gün gerçekleşecek. İmajinasyon yaparken bir diğer önemli konu da zihninin frekansıdır. İmajinasyon gerçekleştirirken beynin alfa ya da teta dalga boyutunda çalışması etkiyi güçlendirir. Alfa ve teta dalga boyutlarına genel olarak meditasyon çalışmaları ya da düşünce molaları ile ulaşabilir. İsterseniz şimdi birlikte küçük bir örnek yapalım. Hazır mısınız? Ben ondan geriye doğru sayacağım. Bu sırada sen de kendini rahat hissedeceğin bir şekilde otur ve gözlerini kapatıp sesime odaklan. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Gözlerin kapalı. Derin nefes al. Sadece benim sesime odaklan. Şimdi evindesin ve mutfaktasın. Buzdolabını aç. Dolabın kapağında bir limon duruyor. Limonu al. Onu tezgaha koy ve bir bıçak alıp limonu ikiye böl. Bir yarısını eline alıp limonu yavaşça ağzına getir. Dilini dışarı çıkart ve onu yala. Bu esnada limonun kokusunu ve ekşi mayhoş tadını hisset. Bir anda bir tıkırtı duydun.
Dönüp arkana baktın, köşede dışkılayan bir fare gördün. Korkuyla küçük bir çığlık attın ve elindeki limonu yere düşürdün. Fare de senin çığlığından korkup sağa sola koşmaya başladı. Ayakları ve kuyruğu dışkıya bulaşıp fare yere düşen limonun üzerine basarak kaçıp geçti. Şimdi yerde dışkılı olan limonu eline al. Dışkıya bulanmış limona bir bak ve onu kokla. Dışkı ve limonun birbirine karışmış kokusunu hisset. Bu limonu yala demek isterim fakat miden bulanacağı için bence durduralım. Şimdi gözlerini açabilirsin. Gördüğün gibi sadece düşündün ve fiziksel olarak etkilendin. Belki sonuna kadar dayanamadan gözünü açtın, belki de gerçekten miden bulandı. Bu örnek elbette bir hedefe ulaşmayı, bir başarıyı elde etmeyi sağlamaz. Ama bize çok önemli bir şeyi gösteriyor. Zihnin bu canlandırmayı gerçek zannetti ve bedenin de buna göre hormon salgıladı. Şu an imajinasyonun beyninde nasıl etki ettiğini merak mı ediyorsun? Gerçek hayatta hiç yapmadığımız bir şeyi tek kasımızı bile oynatmadığımız halde zihnimiz nasıl gerçek sanıyor? Çoğu sporcu olimpiyatlara hazırlanırken, önemli bir müsabakaya ya da hedefe odaklanmışken imajinasyon yöntemini kullanır. Peki bu nasıl olur? Hiç yapmadığın bir hareketi ya da davranışı defalarca zihninde canlandırırsan, beyin hücreleri arasında sanki o hareketi gerçek hayatta gerçekleştiriyormuşsun gibi geçişler oluşur. Bu tekrarlanan canlandırmalar sonucu gerçek hayatta uygulamak istediğin bu davranış artık çok daha kolay olacaktır. Alışkanlık ve bağımlılıklardan imajinasyon ile kurtulmak mümkündür. Hedefimize ulaşabilir, hatta bedensel hastalıklarımızın tedavisinde bile hızlandırabiliriz. Son yıllarda doktorlar tedavilerinde canlandırma yöntemine başvurmaya başladı bile. Kilo vermek için ya da kas yapmak için korkuları yenmekte imajinasyonun oldukça işe yarar bir yöntem olduğunu birçok örneğine rastlamak mümkün. Amerikalı Arthur Boorman'ın adını hiç duydun mu? Arthur, imajinasyon sayesinde başarabileceklerimizin çok güzel örneklerinden biri. Paraşüt kazası geçiren Arthur Boorman, koltuk değneklerine mahkum bir hayat yaşamaya başladı. Arthur hareket edemediği için on yedi yıl boyunca hareketsiz kalmasından dolayı aşırı kilo aldı. Arthur bir gün yoga ve mental egzersizlerle tanıştı. Fiziksel olarak hareket edemiyordu ama zihninde hareketini engelleyen hiçbir şey yoktu. Arthur imajinasyon yöntemiyle zihninde hareket etti, koştu ve egzersizler yaptı. Ve on ayın sonunda tamı tamına altmış üç buçuk kilo verdi. Doktorların asla yürüyemez dediği Arthur Boorman artık koşuyordu. Arthur diyet yapmadı, herhangi bir ilaç kullanmadı. Sadece zihnini yürüyebileceğini ikna etti. İmajinasyon Doğru tekniklerle uygulandığı takdirde başarı ve özgüven getiren, hedeflerimize ulaşmamızı sağlayan ve kaygı, endişe gibi duyguları azaltan bir yöntemdir. Netflix'in ünlü dizisi Queen's Gambit dizisindeki zihin satrancı sahnesini hatırlarsınız. Bilmeyenler için ana karakterimiz Beth, küçük yaşlarda satrançla tanışmış ve hayatının merkezine bu oyunu yerleştirmiştir. Yeni öğrenmeye başladığı zamanlarda yatağına sırt üstü uzanır, zihninde bir satranç dizayn eder ve pratik yaparak kendini geliştirir. Kendinin ve rakibinin hamlelerini zihninde canlandırarak satranç oynar. Çocukluğumuzda hepimizin hayal gücü çok genişti. Hatta farkında olmadan imajinasyon yapıyorduk. Bazılarımız kendimizi bir pop yıldızı, bazılarımız süper kahraman ya da prenses olarak hayal ederdik. Bir gezgin olup dünyayı gezer ya da astronot olup uzaya çıkardık. Yaşımız ilerledikçe hayal kurmayı bıraktık. Hatta hayalperest kişilere boş işler peşinde koşan, gerçekçi olmayan birisi gözüyle bakılarak eleştirildi. Fakat göz ardı edilen şey şuydu: hayal kurmadan gerçek oluşturulamaz. Benim bu videoyu çekebilmemi senin de izlemeni sağlayan en güzel imajinasyon örneğiyle bitirelim. Örneğe geçmeden önce bu video serisinin devamını gelmesini istiyorsan beğenip abone olmayı unutmayın. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Ülkenin içinde bulunduğu durumdan rahatsızdı ve kimsenin inanmadığı bir hayal kurdu. Samsun'a Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için çıktığında herkes endişeliydi. Ona ordu yok dediler. Kurulur dedi. Para yok dediler. Bulunur dedi. Düşman çok dediler. Yenilir dedi. Savaşı kazanmak kurduğu hayallerinin belki de en küçüğüydü. Hedefleri büyüktü. Cumhuriyeti ilan etmek, meclisi kurmak, kadınlara çocuklara haklar sunmak ve tam bağımsız bir Türkiye. Kim bilir bu hedeflerini, hayallerini zihninde kaç kere tekrar ve tekrar canlandırmıştı. Kim bilir tüm dünyayı dize getiren hamlelerini, detaylarını kaç kere planlamıştı. Atatürk yine çoğu şeyde olduğu gibi hayal kurmanın getireceği başarıyı da hepimizden önce keşfetmiş ve kullanmıştı.